Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü konumuz ek fiil ya da ek eylem. Ee, bu şu başlık altında yer alıyor aslında, değil mi? Sözcük e, türlerinin fiil ya da eylem kısmında bir alt başlık olarak görüyoruz biz ek fiil ya da ek eylemi. Evet. Şimdi ek fiilin arkadaşlar iki görevi vardır. Bir kere bunun ayrımına gideceğiz. Bunu biz şu başlıklar altında topladık. İşte ek fiilin birinci görevi nedir? Ek fiilin ikinci görevi nedir diye bu şekilde bakacağız. Evet. Ek fiilin birinci görevi nedir? Şuna bir çok dikkat edelim. Ad soylu sözcüklere eklenerek onları cümlede ne yapar? Yüklem yapar. Şimdi arkadaşlar ek fiil sorularında bir kere şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, bir durum hariç, onu da biraz sonra göreceğiz zaten. S S A dışında e, ek fiilde iki görev içinde söylüyorum. Cümlenin yüklemine odaklanacağız. Yani bize ek fiil var mıdır veya ek fiil farklı görevde kullanılmıştır diye bir soru tarzı geldiğinde biz e, yani S S A dışında bir küçük durum dışında biraz sonra göreceğiz zaten cümlenin yüklemine odaklanacağız. Birinci görevde yüklem isimse veya isim soylu sözcükse veya fiilimsiyse, yani fiil değilse, çekimli fiil değilse orada kesinlikle ne vardır? Ek fiil vardır. Tabii ki ekleri var ee, ama size ek fiil var mıdır dediğinde eklere bile çok odaklanmamıza gerek yok aslında. Yüklem çekimli fiil değilse, yani isim soylu sözcükse veya fiilimsiyse orada eke bakmaksızın kesinlikle ek fiil vardır diyebiliriz. Evet. Şimdi bir de olumsuzuna değineyim, ondan sonra zamanlarına geçeyim. Şimdi ek eylemin olumsuzu arkadaşlar değil sözcüğüyle yapılır. Tamam mı? Buna da çok dikkat edelim. Mesela o sözleri söyleyen ben değilim. Şimdi bu cümlenin yüklemine burada ben değilim. Bakın yüklem değil. Değil de zaten fiil değil, değil mi? Hani edat grubu gibi alabiliyoruz ya biz bunu, değil mi? İsim soylu bir sözcük oluyor zaten. O zaman orada kesinlikle ek fiilin birinci görevi vardır diyoruz. Evet. Yani demek ki ek fiilin birinci görevinin olumsuzu neyle yapılıyor? Değille yapılıyor. Yani yüklemde değili de görünce biz orada ek fiil vardır diyeceğiz. Evet. Şimdi arkadaşlar ek fiilin birinci görevinde dört zaman var. Evet arkadaşlar, ek fiilin birinci görevinin dört zamanı var. Bir kesin geçmiş zaman dediğimiz değildi, değil mi? Bir kesin olmayan geçmiş zaman dediğimiz mişmiş. Bir şart dediğimiz S A, bir de geniş zaman var. Geniş zamanında herhangi bir ek Yok. Tamam, şimdi biz burada tek tek bakacağız zaten. Ek eylemin kesin geçmiş zamanı, yani di, edi eki dediğimiz. Hani bizim bu normal şeyimiz vardı değil mi? Haber kiplerinden kesin geçmiş zaman dediğimiz, mesela geldi, koştu gibi. Orada fiile geliyor. Bu sefer neye gelecek? Ee, yüklemde isme gelecek. Tek farkı bu. Biliyorsunuz Türkçe'de sözcük türleri gibi ekler de, değil mi? Yazılış aynıdır ama cümle içinde kullanımına göre farklı özellikler taşıyabilir, değil mi? Aynı ek farklı görevlerde olabiliyor. Mesela di, edi eki e, fiilde birinci ek olduğunda normal kip eki oluyor, değil mi? Yani yüklemde isme geldiği anda ne oluyor? İşte ek eylemin birinci görevi oluyor diyoruz. Evet. Şimdi şurada cümlelerimize bir bakalım. Şimdi biz e, kapıyı çalan bendim. Burada yüklem ne? Bendim. Ve gördüğünüz gibi ben burada zamir, değil mi? İsim soylu bir sözcük, işte diye gelmiş ve burada ek fiil olmuş diyoruz. Zaten yüklem e, isim soylu bir sözcükse mesela burada zamir, o zaman ne oluyor zaten bu? Ek fiil oluyor, değil mi? Yani eke bakmaya bile gerek yok ama burada di eki var. Yani ek eylemin kesin geçmiş zaman eki var. Saksıdaki bir tür kabaktı. Bakın dikkat edin şimdi burada yine e, kabaktı derken, değil mi? Şuraya dikkat edelim. Kabak yine isim. Buraya di gelmiş. Yani kesin geçmiş zaman eki gelmiş. Bir de olumsuzdan yapalım. Öğrenci değildim. Yüklem hani olduğunu düşünürsek öğrenci değildim. Zaten ek eylemin birinci görevin olumsuzu neyle yapılıyordu? Değille yapılıyordu. Evet, burada da di var, değil mi? Kesin geçmiş zaman. Bunu hatta e, olumluya çevirebiliriz. Öyle de anlaşılabilir. Öğrenci değildim. Yani öğrenciydim. Yüklem bakın gördüğünüz gibi öğrenciydim oldu. Değil mi? Öğrenciydim yüklem. E, yüklem isimse burada, öğrenci ise burada da di varsa işte bu ek eylemin kesin geçmiş zamanıdır diyoruz. Yani kesin geçmiş zaman eki di, e, yüklemde neye gelecek? İsim soylu bir sözcüğe gelecek. Buna dikkat edelim. Evet. Şimdi ek eylemin kesin olmayan geçmiş zamanı, yani mişmiş, değil mi? Bu sefer yine bu isim soylu bir sözcüğe gelecek diyoruz. İyi bir çocukmuş, değil mi? Burada çocukmuş, dikkat edin. Değil mi? Zaten biz bunu nerede arıyoruz ek eylemi? Hep yüklemde arıyoruz. Çocukmuş derken çocuk yine isim. Bu mişmiş burada neye geldi? İsme geldi. Mesela gelmiş olsa, o dün bize gelmiş desem, orada miş eki ama oradaki ek fiil değil. Çünkü orada yüklem gelmek fiil, değil mi? Yani birinci görevde yüklem kesinlikle ne olacak arkadaşlar? İsim soylu bir sözcük olacak. Çekimli fiil olmayacak. Tamam. Meğer ben ne odunmuşum dedim. Yüklem burada odunmuşum, değil mi? Odun yine isim. Neye gelmiş oldu yine burada mişmiş? İsme gelmiş oldu. Bir de olumsuz yapalım. İyi bir çocuk değilmiş, değil mi? Değilmiş. Hani ek eylemin olumsuz değil yapılıyordu. Burada mişi görüyoruz. Ya da olumluya çevirin bunu, değil mi? Çocukmuş.
Çocukmuş. İşte yüklem çocuk isim oldu ve burada mişe gelmiş oldu. Tamam. Evet, o zaman e, isim soylu bir sözcüğe yüklemde mış gelerek yapılıyor. Evet. Ek eylemin koşul yani şart çekimi. Burada çok dikkat edelim arkadaşlar. Ee, mesela S S A biçiminde tam bir yargı bildirmez. Arkadan tamamlayıcı asıl yargı gelir. Şimdi biz hep e, birinci görev için ne dedik? İsim soylu sözcüğü yüklem yapar dedik. Nerede arayacağız dedik biz bunu? Yüklemde arayacağız dedik. Yalnız bir tek S S A'da çok dikkat edelim. Hani e, yüklemde olmayabiliyor, değil mi? Bu çok önemli. Hani sadece yükleme odaklanırsanız orada soru kaçabilir. Ona çok dikkat edelim. Çünkü anlamı gereği koşul, sonra bir tamamlayıcı yargıya ihtiyaç oluyor, değil mi? Buna çok dikkat edelim. Hava orada da iyiyse güzel eğleniriz. Şimdi mesela cümlenin yüklemine baksak aslında eğleniriz. Eğlenmek fiil. Burada yok deyip hemen geçebilirsiniz ama dikkat edin, S S A'da çok önemli. İyiyse. İyi burada isim, yine isme gelecek S S A, değil mi? Ona çok dikkat edelim. Tamam. Bu işte sonraki konularda karşımıza koşullu bileşik cümle olarak çıkıyor. Tamam mı? Ona o işe yaramış oluyor. Yani çok dikkat edelim. Söylendiği kadar akıllıysa işimize yarar. Şimdi burada yüklem yarar. Yaramak fiil, yok deyip geçmeyelim. S S A önemli. Akıllıysa akıllı yine isme gelmiş S S A. Ama gelse dediğimde olmuyor yine, değil mi? Fiile gelmeyecek. Ona çok dikkat edelim. Oradaki fiile geldiğinde normal e, kip eki olmuş oluyor, değil mi? Dilek kiplerinden kip eki olmuş oluyor. Olumsuzuna dikkat edelim. Hani birinci görevin olumsuzu değille yapılıyordu. O şekilde de karşımıza çıkabilir. Akıllı değilse, değil mi? Değilse burada dikkat edin. Bunu olumluya çevirirsem akıllıysa, değil mi? Yine akıllı burada isme gelmiş oldu S S A. Buna çok dikkat edelim diyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, ek eylemin son zamanı birinci görevinden geniş zamanı. Şimdi geniş zamanında ek yok. Yine e, yüklemde isim soylu sözcüğe sadece şurada ekleri yazdık biz ama sadece kişi eki getiriyoruz. Hani o başına diyoruz ya ben, sen, o, biz, siz onları getirerek oluşturduğumuz kişi eki yani şahıs eki getiriyoruz. Zaten şöyle bir şey var. Ek eylem var mıdır dediği anda birinci görevinde yüklem isim soylu sözcükse, değil mi? Eke bakmaksızın zaten kesinlikle orada ek fiil vardır. Çünkü arkadaşlar e, yüklemler illaki fiil olmak zorunda değil, değil mi? İsim soylu bir sözcükte olabiliyor yüklemler ve bu Türkçe'de ancak neyle mümkün oluyor? Neyle mümkün oluyor işte? Ek eylemle mümkün oluyor. Tamam. Bakalım şimdi. Ben bir şairim. Burada şairim. Dikkat edin. Yüklem, şair, isim. Ek yok. Sadece ne var? Ben şairim. Kişi eki var. Tamam. Mesela sen onurlusun. İşte onurlusun yüklem. Onurlu burada isim. Değil mi? Sadece kişi eki var. E zaten yüklem isimse burada onurlu ve şair. Değil mi? Yüklem isimse zaten orada kesinlikle ne vardır? Ek fiil vardır. Ahmet dayı mühendistir. Mühendistir. Yüklem isim.
Şimdi e, kişi eki var sadece. Çekim bakın. Mühendisin, mühendissin, mühendistir. Bu tirdir bazen düşebiliyor. Ona çok dikkat edelim. Mesela bu şu şekilde de karşıma gelebilir benim. Ahmet dayı mühendis. Burada da ek eylem var mı dediğimde vardır. Çünkü yine yüklem orada mühendis isimse. Sadece o dirdir ne olabiliyor bazen? Ek eylemin üçüncü tekil, üçüncü çoğul şey o dirdir ne yapabilir? Düşebilir. Ona da çok dikkat edelim diyoruz. Evet. Şimdi o zaman arkadaşlar bunu bir toparlarsak biz o zaman ek fiil var mıdır dediği anda S S A dışında nerede arıyoruz? Yüklemde arıyoruz. Yüklem isimse orada kesinlikle ne vardır? Ek fiil vardır diyoruz ve olumsuzu değille yapılıyor. Ona çok dikkat edelim. Değili gördüğümüzde de ek fiil var. S S A'da da yüklemde olmayabiliyor. Cümlenin herhangi bir yerinde yine isme gelecek S S A. Ona da dikkat edelim. Orada da ek fiil var diyoruz. Yine onun da olumsuzu değille yapılır. Evet, ek fiilin ikinci görevi nedir? Şimdi şöyle e, diyeceğiz biz. E, ek eylemin bileşik çekimi haber ya da dilek kiplerinden biriyle çekimlenmiş eyleme ek eylem getirilmesiyle sağlanır diyoruz. Şimdi burada bir tanım karşımıza çıkacak arkadaşlar. İki kip ekiyle çekimlenen eylemlere bileşik e, kipli eylemler ya da bileşik zamanlı eylemler denir. Şimdi ek eylemin birinci görevinde ne vardı? E, yüklem isim soylu bir sözcükse veya fiilimsi ise, yani çekimli fiil değilse orada kesinlikle ek fiil vardı. Eke bakmaksızın dedim direkt karar verebiliriz yani, değil mi? Yüklem fiil değilse, isim soylu sözcükse veya fiilimsi ise kesinlikle orada ek fiil vardır. Yine ekleri dimiş, değil mi? S şeklinde olabiliyordu, vardı. Ama şimdi bunda yüklem ne olacak arkadaşlar? Bu sefer yüklem fiil olacak. Ek fiilin ikinci görevinde yüklem fiil olacak ama fiil olduğunda bir koşulum var benim. İki tane kip eki olacak. Yani bileşik e, zamanlı veya bileşik çekimli fiil yapacak. Tamam, bu bileşik zamanlı, bileşik çekimli diye de karşınıza çıkabilir. Çünkü tek kip ekiyle çekimlenen fiillere basit zamanlı ya da basit çekimli fiil denir. Orada ek fiil söz konusu değildir. İki kip ekiyle çekimlenen fiillere bileşik zamanlı veya bileşik çekimli fiil denir. Orada işte ek fiil söz konusudur diyoruz. Yani ikinci görevinde basit zamanlı fiile gelerek bileşik fiil ne oluşturuyor? Bileşik zamanlı fiil oluşturuyor diyoruz. Yani yine yüklemde arıyoruz. S S A dışında bir tek ama bunda da yine S S A karşımıza çıkacak. O zaman özetle ek fiil var mı dediğinde S S A dışında yüklem isimse hiç başka bir şeye bakmıyorum. Orada kesinlikle ek fiil var. Yüklem fiilse ne olması gerekiyor? Bir koşulum daha var ek fiil olması için. İki tane kip eki olacak. Yani bileşik zamanlı veya bileşik çekimli fiil oluşturacak. Arkadaşlar bu ek fiil sorusu olarak da gelebilir. Ya da bunun şöyle ayrı bir sorusu var. Buna diyor ki mesela bileşik zamanlı fiil veya bileşik çekimli fiil var mıdır diye ayrıca bir soru olarak da gelebiliyor bu. Bunun da arkadaşlar Üç zamanı var bu sefer. Hikaye bileşik zaman, yani didı dediğimiz. Sonra rivayet bileşik zaman, yani mişmiş dediğimiz. Bakın sadece isimler değişti. Şart bileşik zaman S S A. Bunda geniş zaman yok. Ek fiilin e, birinci görevinden tek farkı bunda geniş zaman yok. Tamam, ona dikkat edelim. Evet, e, şurada bakın formül gibi verdik değil mi? Fiil artı kip eki artı di. İşte bu ek fiil. Tamam, yani bileşik zamanlı fiil oluşturacak işte. Tamam. Kuyunun başında toplanmıştık. Yine S S A dışında ben ek fiili iki görevde de nerede arıyorum? Yüklemde arıyorum. Toplanmıştık, yüklem. Gördüğünüz gibi arkadaşlar toplanmak fiil bu sefer. Fiil ise iki tane kip eki olacak. Var mı? Var. Değil mi? Mişli geçmiş zamanın nesi oldu arkadaşlar? Hikayesi oldu. Di olduğuna göre bu ne oldu? Hikaye oldu. Şu ikinciler ek fiil oluyor. Ona dikkat edelim. Tamam. Mesela bu di eki normal e, toplandı desem fiilde birinci ek olduğunda normal geçmiş zaman eki olur değil mi? Haber kipi eki olur. Fiilde ikinci ek olduğu anda ek fiil oluyor ve adı değişiyor. Ne oluyor arkadaşlar? Hikaye oluyor. Peki yüklemde isme geldiğinde ne oluyor? Dün hava çok güzeldi dediğimde yüklemde isme geldiği anda ne oluyor? Güzeldi de. Orada da ek fiilin birinci görevi olmuş oluyor. Değil mi? Ona çok dikkat edin. Yani aynı ek bakın üç farklı görevde kullanıldı. Gerede pazarından aldıydı demiş mesela. Bakın dikkat edin. Yüklem aldıydı. Almak fiil. İki kip eki var mı? Vardı. Değil mi? İşte şu ek fiil ama. Ne oldu? Dili geçmiş zamanın hikayesi oldu değil mi? Bakın d burada birinci ek oldu fiilde. Normal haber kipi ek oldu. Fiilde ikinci ek olduğu anda ne oldu? Adı değişti, hikaye oldu ve ek fiil oldu. Tamam. Bunu bir sürü zamanda yapabiliriz. Mesela dilek kiplerinden de yapalım bir tane. Biraz zaman tanımalıydın, değil mi? Yüklem tanımalıydın. Tanımak fiil. Fiil olduğunda iki tane kip eki olacak. Var mı? Var. Malı. D. Ne oldu? Gereklilik kipinin hikayesi oldu. Şu işte yuvarlak içine aldıklarım bizim ne olmuş oluyor arkadaşlar? Ek fiil olmuş oluyor. Bunu bütün e, kiplere uygulayabiliriz herhalde. Emir kipi dışında, çünkü emir kipinin zaten eki yoktu. Mesela şuraya kadar tanımalı dediğimde basit zamanlı fiil veya basit çekimli fiil diyor. Değil mi? Öyle soru olarak da gelebiliyor. Tanımalıydı dediğimde bu aynı zamanda bana şöyle soru olarak da gelebilir. Sadece ek fiil değil, bileşik zamanlı fiil veya bileşik çekimli fiil diye gelebilir. Değil mi? Basit zamanlı fiil olduğunda zaten ek fiil söz konusu değil. Evet, ek fiilin ikinci görevinin diğer bir zamanı rivayet, yani miş dediğimiz. Fiil artı kip eki geliyor, miş eki oluyor değil mi? Yani ne oldu yine? Bileşik zamanlı fiil yaptı. Şiiri güya o yazmışmış. Değil mi? Yazmak fiil. Bakın iki tane kip eki var mı? Var. Nedir? Mişli geçmiş zamanın rivayeti. İşte ek fiil bu. Mesela bu.
Birinci ek olduğunda normalmişti. Geçmiş zaman eki oldu haber kipi fiilde. Fiilde ikinci ek olduğunda ek fiil oldu. Adı değişti. Ne oldu? Rivayet oldu. Dün hava çok güzelmiş dediğimde, değil mi? Güzelmişteki miş ne oldu? Yüklemde isme geldi. Ek fiilin birinci görevi oldu. Bakın bir ek üç farklı görevde kullanıldı. Bu sokakta oturuyormuş. Oturuyormuş yüklem. Oturmak fiil. İki tane kip eki var mı? Var. Değil mi? Şimdiki zamanın rivayeti. İşte şu yine ek fiil oldu diyoruz. Mesela iki dakika erken gelseymişiz. Değil mi? Gelseymişiz yüklem. Bir S S A var, değil mi? Bir de miş var. Dilek şart kipinin neyi oldu? Rivayeti oldu diyoruz. Çünkü iki tane kip eki var. Tamam. Evet. Devam edelim. Son e, zamanı, koşul şart bileşik zamanı. Basit çekimli bir eyleme ek eylemin şart biçiminin S S A getirilmesiyle yapılır. Yine bu arkadaşlar birinci görevde olduğu gibi S S A yüklemde olmayabiliyor. Yükleme odaklanırsanız hani hep gözünüzden kaçabilir. Yine bu da fiile gidecek, iki tane kip eki olacak. Yani bileşik zamanlı fiil olacak ama yüklemde olmuyor. Bakın bana masal okuduysan, değil mi? Yüklemde değil ama cümlenin herhangi bir yerinde okumak fiil, iki kip eki var mı? Var. Dili geçmiş zamanın nesi? Şartı. İşte şurada oldu. Değil mi? İşte bu ek fiil dediğimiz şey. Tamam. Mesela e, dikkat edin, bu okusa deseydim, okusa fiilde birinci ek olduğunda normal e, dilek şart kip eki oluyor, değil mi? E, fiilde ikinci ek olduğu anda ne oluyor işte? Ek fiil oluyor. İsme gelirse mesela e, hastaysa gelmesin dedim. Hastaysa. Hasta orada isme gelince ek fiilin birinci görevi olmuş oluyor diyoruz. Bakın bir ek üç farklı görevde kullanıldı. Tamam. Mesela e, devam edelim şuradan. Teminatı yatırmışsanız ihaleye girersiniz. Şimdi bu cümlenin yüklemi aslında girersiniz. Girmek fiil. Fiil ama bir tane kip eki var değil mi? Geniş zaman deyip hemen atlamayalım. Şartta cümlenin başka bir yerinde olabiliyor. İki görevde de. İşte şurada gözünüzden kaçmasın. Yatırmışsanız yatırmak fiil. İki tane kip eki var. Değil mi? Dikkat edin. Mişli geçmiş zamanın nesi? Şartı. Değil mi? İşte bu ek fiil. Buna çok dikkat edelim. Mesela o, o söylüyorsa doğrudur. Değil mi? Şimdi mesela burada doğrudur yüklem. Burada da ek fiil var gerçi. İsim olduğu için var. Ama e, başka bir yerde de var. O gözünüzden kaçmasın. E, söylüyorsa söylemek fiil ve iki tane kip eki var burada. Şimdiki zamanın şartı diyoruz. Evet. Şimdi şurada bir uyarı verdik arkadaşlar. Bu çok önemli. Şimdi mesela e, basit çekimli fiillere gelen dirdir eki ek eylemdir ama bileşik zaman yapmaz. Cümleye kesinlik veya e, tahmin anlamı katar. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Mesela size şöyle bir soru geldi diyelim. Sınav bitmiştir. Kalemleri bırakınız. Mesela soru şöyle gelse. Bileşik zamanlı fiil veya bileşik çekimli fiil var mıdır diye gelse, değil mi? Şimdi şuraya sakın aldanmıyoruz biz, değil mi? Şimdi burada bitmek fiilmiştir diye. Çünkü biz İkinci görev için geniş zaman dedik mi hiç? Demedik değil mi? Yok, hani rivayet dedik miş, şart dedik S S A, hikaye dedik D D. O zaman bu kesinlikle bileşik zamanlı fiil ne yapmaz? Yapmaz. Ama ek fiil var mıdır dediğinde var. İsme geldiğinde ne oluyordu? Vardı değil mi? Mesela ne dedik? O iyi bir öğretmendir desem. E, öğretmendir'dekidir ek fiil. Çünkü zaten isme geldiği anda oluyordu değil mi? Birinci görevinde oluyordu. Çünkü birinci görevinde zaten geniş zaman var. Oradaki o kişi eki. Ama burada bileşik zamanlı fiil oluşturmuyor. Çünkü biz e, geniş zaman diye bir şey saymadık ikinci görevinde değil mi? Bileşik zamanlı fiil yapmasına buna çok dikkat edelim. Bu cümleye ya kesinlik anlamı katar. Mesela burada kesinlik anlamı kattı. Öğrenciler eve varmıştır. Burada da tahmin anlamı kattı. Bunu şöyle diyelim arkadaşlar. K P S S'de e, bildirme eki diye soruldu. Tamam, ona çok dikkat edelim. O yüzden bu bildirme eki diye bizim karşımıza çıkabilir. Hatta o soru şöyleydi. Bildirme eki hangisinde farklı anlam katmıştır diyor. Dediğimiz gibi ya kesinlik anlamı katar ya da tahmin anlamı katar. O zaman özetle söylüyorum. Fiilde bir ikinci ek olarak geldiğinde bu dirdir eki ek fiil olarak alınıyor ama e, bileşik zamanlı fiil veya bileşik çekimli fiil kesinlikle yapmıyor. Ve bu e, dirdir ekini fiilde ikinci ek olduğunda bildirme eki diye kabul edebiliyor ve cümleye ya kesinlik ya da tahmin anlamı katıyor diyoruz. Evet. Konumuz burada bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere.